Uyarı! Bu video yoğun emekler ve çabalar sonucunda hazırlanmıştır. Eğer iyi bir video zevkiniz ve büyük bir penisiniz varsa lütfen beğeni tuşuna tecavüz edin. İyi eğlenceler.
Evet.
Tamam hallederiz, sorun değil.
Emirhan kim o?
Aha! Vuruldu lan bizim. Yeşil kim lan, yeşil kim?
Green or never.
Short var mı short? Kodal alfaları sikim, kodal alfaları sikim.
B B B B.
Bilmiyorum, B var. Yeterli mi?
Short yok.
Lan B B. Lan Emir B amına kodum B.
Bak kodal alfaları sikim geliyorsun.
Lan adam bilgisayarda oldu. Oha.
Nereden biliyor?
Ne bileyim, baktım ama.
İşte bu ya. Ananı sikeyim öldüm.
Ne oldu lan orospu çocuğu arkalayınca götünün başına oynadı.
yüz on bir kere ateş etmiş adam amına.
Ah ah!
O yüzden senin başarıların devamını sikeyim.
Al.
Bot gidip ölsün de.
Ne?
Evet A'dalarmış kanka, bot öldü.
Short'tan. Ananı sikeyim direkt kafa geldi.
Oğlum botu.
Short'ta. Orospu çocuğu çıktığı gibi kafa vurdu bana.
Şortta mı? Şortu sislemişler.
Mehmet'in şişlenmiş.
Ananı sikeyim. Eee. Ölüyordu amına kodum.
Of, her yerden vuruyorlar, ben ne yapayım?
Levuk o nasıl şey amına koyayım?
Aga ses kesildi, sıktım anlamadım.
Ananı sikeyim yazamadım.
Levuk o nasıl şey amına şey neydi o bunun?
Ee, Crosshair.
He bu nasıl crosshair amına koyayım?
Alo bin iki yüz elli kilometre.
Harbiden lan.
Bu nasıl güzel bir silah.
Lebok adam. Lebok adam, A'da iki kişi var, ikisini de elledim.
Heh. İttiri ittiri.
Ya altı kişi vardır.
İttiri ittiri. Oh shit. Hop hop.
Oh shit.
Kodal alfaları sik.
Tamam sik. Tut yakala sik.
Çıktı. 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 Hop hop.
Kodal alfaları sikecekmiş. Tut sik.
Hop.
Tut yakala sik.
Ay oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
Lan lan adam uçuyor.
<laughs> Aynen aynen oyun dondu.
Adam uçuyor amına koyayım.
Levuk kaç, oyun dondu.
Baksana.
Bu sefer palavra kaç. Al silahını al.
Adam öldü amına.
İttiri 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 ittiri.
Nereden biliyorsun? Hayır, bu olduğunu nereden biliyorsun ama?
Burak bombaya baksana. S S C almış gitmiş olabilir.
İmkanı yok.
Bak gördün.
Sen gördün amına koyacak. Lan karşıdaki adam Peaky Blinders abi değil mi?
<laughs> Evet.
Sigara için abi oğlum.
Behzat Ç.
Bomba nerede? Lan bomba.
<laughs>
Lan bombayı almış kaçmış adam orospu çocuğu.
İmkanı yok.
Magic yapıyor bana. Ananı sikeyim.
İm imkanı yok Burak, bombayı almasını Burak.
İmkanı yok oğlum. Av sistem var mı?
Ananı sikeyim.
Av, av, av sistem var mı?
Oyunum bozuldu.
A P isteyen var mı? A P isteyen var mı? A P isteyen.
Abi.
Lan sen hele el yerden A W P mi topluyorsun?
<laughs> Hakikaten ya, kızlar da dağıtıyorlar oğlum, bilmiyor musun?
Ya amına koyayım takım sik gibi mouse gidiyor. O ne demek amına?
<laughs> Adam adam Kürdistan'dan mı? Adamların A W P'si yok.
Sorsanız o zaman acaba...
Beyler bir şey diyeceğim. A'ya gitmeyi düşünen var mı? Aa.
Aman boş ver A'yı, bot gitti işte.
Bot sik gitti bot.
Bot, bot da gitmiyor ki. İşin kötüsü.
Bot orada kaldı amına koyayım. Sik gibi bak.
Ya siktir git, sen nasıl ölmedin ya? on sekiz canım kaldı, oturursan ölüyorum.
Sik gibi her zaman B'ye geliyorum, kimse yok amına koyayım.
Sen o zaman sik gibi A'ya git, B'ye gelsinler.
Aa!
Bomba A'da düştü.
Orospu çocuğu niye söylemiyorsun amına koyayım?
E, hep beraber.
Nerede lan? Tünele girdi mi? B'ye giriyor.
Aynen. Geldi adam amına koyayım. Ya sen ne yapıyorsun amına koyayım? Ya
Oğlum başka yere...
Geldim geldim geldim.
adam
Başka yere bakıyordum ya.
Ay.
Of.
Ya abi oyun dondu ya.
adam
Tam adama sıkmaya başladım, oyun dondu ya.
Aynen Emir B'de B'de.
adam duvara sıkıyor amına koyayım.
Bomba nerede?
Perinçek mi lan o?
Hayır oğlum o şey.
Shit, bomba yok.
Bela.
Bomba buradaydı.
Hazırlıkın nesi?
Dur susun susun.
Eee imkanı yok.
Adam aldı gidiyor.
Kur'an.
Oo mastika mas.
Oo mastika mastika.
Au au.
Avuk al bence.
Au.
Adam da kırk yedi.
<laughs> Olamayacak.
Ya A'daysa.
T B'de koydular. Koydu ya. Boş ver.
Bir susun bir saniye duyayım be. A'da. <laughs> Artık değil.
Allah Allah, nasıl olabilir?
Sus sus sikerim bak şimdi seni ha.
<laughs> Biri diyor ki aa şimdi öldür adam öldürebiliyorsan diye. <laughs> İçe bak.
He?
Teşekkürler A, teşekkürler A, teşekkürler A, teşekkürler A.
Önemli değil be.
Ananı.
Bu çocuğu. Gelin artık yardım edin şuraya. Adam orada Emir. Hemen. Şu aha orada.
Dararadan.
Çok iyi açıkladım amına koyayım.
Alayım.
Dararadan.
Aa!
Ananı sikeyim Emre. Ya gelir e.
Ha ölüymüş o.
Ölüme niye sıkıyorsun lan?
Sus sus geliyor.
Senin ben evlatın.
Sus.
Sus lan bir. Tamam konuş, şaka yap.
Şimdi baba gitsin.
Tamam lan sus.
Oo çok korktum Zina. otuz dört vurdum.
Tek mi kaldım amına koyayım?
Short otuz dört vurdum.
Bu ne amına koyayım, uçurması yapmaya başlayacağım.
Lan oğlum benim paramın sesi bu.
Oy.
Aa, yalan oynayacaktım.
Adam nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Götüne roket sokmuşlar sanki.
Belki de sokmuşlar.
Tamam işte ben de aynısını dedim.
Bir daha de.
Adam sanki götüne roket sokmuşlar.
Adama sanki götüne.
Adam... Oğlum ben doğuluyum ama ben.
Doğulu piç.
Tupac, Tupac haklıymış. Doğu piç kurusu kaybı.
<laughs>
Doğru lan.
Öyle bir şey mi demiş lan Tupac?
Amına koydum doğular.
Tupac öyle bir şey mi demiş?
Ha, inanmıyorum.
Orospu çocuğu Tupac.
Şorta biri baksın ya.
Tamam abi.
Aa, alt, alt tünel.
Şey upper mid.
Upper mid nere amına koyayım ya?
O flash nereden geldi ya?
Kafanıza uyduruyorsunuz amına koyayım.
Aga bilmiyorum bizim eve kadar geldi o flash ya.
Orospu çocuğunun biri beni öldürdü amına koyayım.
<laughs>
Ya sen nedir be orospu çocuğusun ya?
Kanka.
Ya, ya.
Ne oldu lan?
Zaten, zaten altı canım var.
Anlıyor musun?
Aga
Uhu, ben bir poğaçayım.
Tupac haklıymış.
Aga kim iyi vurursa ona çok iyi vurdum diyorum arası satayım. Neyden bahsediyorsun?
Lan Semih beni yukarı, bu öndeki lan Semih yukarı yukarı orospu çocuğu ya.
Ben miyim o orospunun evladı?
Ölürsün inşallah annesi.
Ben miyim?
Bu çocuk yardım etsenize.
Ha Lebip mi?
Ay!
Ne oluyor lan?
Çok çok mantıklı konuştu.
Lebip beni yukarı boostlasana beş lira. Lebip lütfen Lebip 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 Lebip.
Tamam beş.
Buslama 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 şu orospu çocuğu amına koyduğum çocuğu sikerim belanı ha.
Abi bot az önce bana saldırdı.
Arkadaşlar sokmayın birbirinize bir şey.
Bot bana saldırdı agalar.
Eyvallah Lebip.
Ben de Yiğit'e saldırdım.
Bot George takım arkadaşına saldırdı.
Abi A boş.
O zaman siktir git A'ya.
Abi abi A boş değilmiş.
Tünelde mi yoksa bomba atacağım.
Şeyde
Aga yeter artık, ben kaç
Tamam gördüm.
şortta
kişiye vuracağım?
Siktir.
şortta adam var. Şortta adam var.
Emir bombayı kurtar Emir. Bomba sende.
Evet.
Çabuk bombayı at. Lan adam.
Bu <laughs>
<laughs> Adam.
Amına koyayım ses geliyor. Nereden geliyor diyorum ben.
Adam şortta, haberiniz olsun.
Arabada yatan var mı?
Yok.
Abi sis de at atamam şuraya.
S S G var. Onu onu vurmuşsun aslında sen.
Bombayı bomba. Ya siktirin gidin, her yerden adam çıkıyor.
Ne yapıyor lan o öyle?
<laughs>
Ya sikeceğim bu ne ya? Viyana kuşatması orospu çocuğu.
Sen... Çocuk ne yapacağını şaşırdı ya.
Gittiler yalnız.
<laughs> Yiğit örne Yiğit örneğin yanlış kanka.
Ya bana A W P ver, A W P.
Viyana kuşatması başarılı olmamıştı. Bunlar bizi.
Ha doğru.
Bu İstanbul kuşatması Kilis hanedanlığı. Bayburt.
Hay ananı sikeyim senin A W P mi ver?
Ya beyler bir şey diyeceğim. Bu nasıl erken patlamaz mı? Patlamazmış.
Ne dedin ki anlamadım.
Bunu erken sıksak patlamaz mı?
Patlaması lazım.
Ya gerizekalı mısın oğlum sen? Sen yere attığın bombaya sıkınca bomba patlıyor mu? Göt.
Evet.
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 Hadi deneyek. Hadi deneyek.
Aga
At bomba bir tane üstüme.
Atıyorum.
kilise denedik.
Tamam tamam.
Sık.
Bak patladı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben amına
Bana bir tane daha vursan altmış bir Trabzon plakası olmak istemiyorum.
Ban yerim.
Be, yemedi.
Bir şey soracağım arkadaşlar. Şimdi C dört plastik patlayıcı değil mi?
Hayır.
Hı hı.
O zaman oyuncak araba da plastik değil mi? O da patlamaz mı?
Aynen. <laughs>
Plastik nasıl mümkün olabilir ki amına koyayım?
Şş, burada burada.
Bir kere plastik diye bir element yok amına koyayım. Saçmalama.
Oğlum
Var.
Laylon var amına koyayım, laylon.
Lay, Lay, oğlum Layla yaptığı çok kötü.
O Lilo oğlum, Lilo, Lilo.
<laughs> Yiğit şorta dikkat et.
Layla.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Yiğit şorta dikkat et.
Bak ne yap?
<laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs> Bir de öncekiler değil mi lan?
Yine aynı şey oldu
<laughs>
Bir değil iki değil orospu çocuğu aynı şey. Allah Allah, adamın içinden geçmedi bu sefer.
<laughs>
Geçti.
Ben neyim, tık tuzağı mıyım? Kendinden eminmişim amına koyayım.
Kendinden emin.
Kazanılan en yüksek leş ödülü bir tane. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Kendinden emin diyen orospu çocuğuna bak, az önce bombayı attı üstüme silahla patlamaz.
Hayır oğlum.
Ne diyorsun amına koyayım sen?
Harbiden.
<laughs> Semih bir kere